Ben Patagonya'dan gelmedim. Bandırmalıyım ben. Bandırma'da doğdum. Bandırma'nın iki şeyi meşhurdur. Biri ayazı, biri poyrazı. Ben ayazla yetişmiş, Poyraz'da en yüksek makamlara uçmuş Bandırma'nın delikanlılarından biriyim. Bizim için şereftir. Öyle artist martist falan da değilim. Hiçbir yere öyle böyle yapıp da imaj maker tutacak falan filan da adam değilim. Yasayı çıkardık. Niye çıkardık? İnsan gibi yaşamak için. Bu insanlara faydalı olsun diye. Köydeki ne varsa şehirde de o olsun diye yıllarca slogan yok muydu? Vardı. Biz bunu ancak gerçekleştirmek için çıkarttık. <clears throat> Ama Bandırma'da çok bilenler, benden daha çok bilenler vardır. Ama Allah'tan benim onlardan daha boyum uzun da ne yaptıklarını böyle görebiliyor. Bandırma'da toplandılar. Konseyler toplandı, bansiyatlar toplandı, ticaret odaları toplandı, kent konseyleri toplandı, belediye meclis üyeleri geldi, girişimci gruplar vesaire sizlere hep anlattılar değil mi? Ama bak biz ilk defa anlatıyoruz. Ya kardeşim, bunu yapan benim, bunu çıkaran benim, un bende, şeker bende, irmik de bende, ateş de bende. Bu helvayı yapan, yapacak olan benim. Allah'ın garibi, sen tavuk gibi ne ötüp durursun? Sor bakalım bize, öğren. Ben eğer ki sizin yüzünüze bakıp o isteyecek duruma gelmesem toplar mıyım bu insanları? Toplar mıyım? Şimdi onlar her şeyi böyle tersinden alır. Her şeyin olumsuzluğuna bakarlar. Acaba nasıl, neden kıl kaparız? Bakın, bir tek olumsuzluk var. Bir tek olumsuzluk var. O olumsuzlukta onların tuttukları şey taraf Bandırma il olmayacak. Öyle mi? Ya bakın Allah'ını seversen. Şu Cumhuriyet Meydanı'na Doğru Yol Partili olmaktan şeref duydu. O zaman politika yaptığım Genel Başkanım Süleyman Demirel gelip meydana söz verdi mi? Verdi. Rahmetli Bülent Ecevit verdi mi? Verdi. Baykal verdi mi? Verdi. Erdal İnönü rahmetli verdi mi? Verdi. Rahmetli Türkeş verdi mi? Verdi. Erbakan o da verdi. E niye yapmadı bu adamlar ya? Yani onlar yalancı değil de ben mi yalancıyım? Hani Demirel'in dediği gibi vardı da yapmadık mı? Ulan ben bir imkan vardı da Bandırma'yı yapmadım mı? Tayyip Bey geldi. Dedi ki efendim Bandırma'nın il olmasını istiyoruz. Bakın dedi, kendinizi kandırmayın.
Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tek yeri il yapacaksan o da ilk önce Bandırma olacaktır. Ama benim gündemimde başkalarının söz verip de yapmadığı gibi il yapmak yok dedi. Bu sözün üzerine söz olur mu? Olmaz. Şimdi biz acaba bu sözle bundan dolayı büyük şehirle ve bu imkanlardan faydalanmak için kavga mı edeceğiz? Acaba nasıl faydalanırız da biz bunu lehimize mi dönüştürürüz? En önemli olan konu bu. Şimdi Bandırma ile beraber il olmak isteyen 100 küsur tane ilçe var. Baktım bugün Namık Avuç'a, ona da geleceğim sonra üniversite konusuna. Bir kanun teklifi vermişler. Ömer Seyfettin Bandırma'da üniversitesinin kurulması için. Bazıları şey yapar, sonradan gelir ya, ya kaçarken akılları gelir. Şimdi bak, bazı insanların, hele bu, ama onların herhalde boyu küçük de ondan, onlara da hak veriyorum. 20 sene önce Hüseyin Balyalı ile beraber milletvekiliydik. Merinos çiftliğinden Bandırma'da üniversite yapılmasının için 1000 dönüm arazi ayırtıran adam benim, ben. Kurulsun diye kanun teklif vermiş, öyle mi olmuş? Ya ben çocukluğumda Ali Öztaylan'ın oğlu olarak nikahçı beni çok iyi bilir. Yani biz çalışmaktan ana babamızın başımıza gelip de hikaye okumasına hiç çocukluk yaşamadık. Sana okudular mı? Bana okumadılar. Çalıştık çünkü garibandık. Onlar Ömer Seyfettin Üniversitesi'nin kurulması için kanun teklif vermişler. Ben hikaye dinlemem. Ben adamım, iş yaparım. Bandırma'ya en yakın gelecekte hikaye yazarı Ömer Seyfettin'in de adını anarak Gönen'e bir fakülte kurarız. Bandırma'ya Bandırma Üniversitesi kurulacak. Onu da ben kurarım. Öyle o işler öyle. O kanunu verdi. Bu yazıyı yazdıydı. Hikayeyle olmaz. Hikaye kitabını yazsınlar.
Biz de Sayın Milletvekilim teşekkür ederiz.
Bu işleri ben zamanı gelince konuşurum. Bakıyorum, internet açıyorum. Bir sürü haberler. Gazeteleri açıyorum, bir sürü haberler. Gazeteci diyor ki be abi diyor, maillerden şunlardan bunlardan bıktık. Ben diyorum yollamasını bilmiyorum. Ben sadece bir sefer vururum. Adam gibi vururum, knockout ederim. Bir sefer. O kadar. Öyle çok çok konuşmam yani. Gerek yok ki. Şimdi burada biz bunu nasıl lehimize dönüştüreceğiz? Önemli olan o Büyükşehir'i. Bandırma Belediye Başkanıyım. Büyükşehir'in köylerimize getirdiği faydayı izah etmek için oradan başlayacağım.
Kar yağmış. Akçapınar Muhtarı Hüseyin Kocabıyık Salih Keser'e telefon etmiş. Yol kapandı. Dedeobası Emre Çakıl Mahmubeler kapalı. Bir baktım bizim Ufuğa da talimat vermiş Kaymakam Bey mülki habiriye. Hemen arabaları, dozerleri, kepçeleri, graderleri yollayın. Yollar açılsın. Ne yapmamız lazım? Yollamamız mı lazım? Yollamamız mı lazım? He? Yollamamız mı lazım?
Yollamayacağız.
Yollayacağım mı, yollamayacağım mı? Yollamayacağım. Bak. Yollamayacağım. Bir dakika abi niye dedi? Bir dakika dedi. Hemen yazın. 2 dozer, 2 kepçe, 2 greyder, 4 tane kamyon. Kaymakam Salih Keser'in talebiyle emrine tahsis edilmiş ve her türlü sorumluluk Salih Keser'e, kaymakama ait olmak üzere tesellüm belgesiyle teslim edilmiştir. Kaymakam oturdu. Ya olur mu falan. Ya dedim sen kurnazsın da ben dedim tatlısı kurnazıyım be kardeşim. Vermem. Niye? Eğer ki benim kamyonum, dozerim, greyderim Akçapınar'a gittiği zaman, eğer ki orada devrilirse, şoför olursa, ölürse tam benim ödeyeceğim sigorta zararı 673 milyar. O da bana rücu ediyor, tamam mı? Tamirat, tadilat ayrı. Salih Efendi 5 saatte hani davul yasağı dediler, yasaklattılar ya, o ekibi topladı. O davul yasağı ile o kararı çıkarttırdı, ondan sonra yok. Ben dedi 30 senelik kaymakamım böyle bir şey dedi görmedim. Dedi, göremezsin dedi. Göremezsin. Şimdi eğer ki ben bugün belediye başkanı olarak, yerel yönetici olarak nereye hizmet ediyorsam, etmek istiyorsam bu yasa ile beraber Büyükşehir Belediyesi'nin her imkanı, Bandırma Belediyesi'nin her imkanı, yani Bandırma'dan konuştuğum için söylüyorum, her imkanı köyün en ücra köşesine gidecek. Şimdi bakın, Bandırma Belediyesi'nin şu anda 84 trilyon bütçesi var. Öyle değil mi? 84 trilyon. Ama biz 25 sene önce ben bu yolların bitirilmesi için kavga ederken Ahmet'le Talip hala kavga ediyorlar yollar için. Demek ki bitmemiş. Kökünden bitireceğim, ben bitireceğim. Hem de Arnavut sözü dobra dobra bese bese söylüyor. Peki bunu bitireceğiz dedik. O bir yıllık parayla, bir yıllık parayla. Köylerde kimimizin var, kimimizin yok. Veya deprem yönetmeliğine uygun yok. Bir tane adam gibi altında düğün salonu olan, köy muhtarlığı olan, misafir evi olan, şusu olan, busu olan maliyeti en baba kaça çıkar?
100 çıksın, 150 çıksın, 32 tane de ne çıkar? 5 trilyon. 150'ye çıkarsa 5 trilyon. Ya benim zaten karşılık olarak 13 trilyon ayırmakla yükümlü olduğum para var. Hesaplattım. Bütün köyün, total köyleri, sokak araları dahil. Benim dedemlerin manda arabasıyla çektiği Ergili köyündeki o yollar dahil. Onlar o zaman yapmış da bizimkiler yapmamış. Altyapısı dahil bir köyün maliyeti 350 milyar. Anladın mı? 350 milyar o kadar. Ulan 350 milyar ne para tutacak? O paranın da öbür kalanını onu yapacağım. Ne altyapısı, ne üst yapısı, ne şusu, ne busu, hiçbir altı kalmayacak. Yani bu köylüye onu götürüyor, bunu getiriyor. Hiçbir şey götürmüyor. Getiriyor. Bak şimdi başkana getiriyor, muhtara. Muhtarların aldığı maaşlar, almış olduğu maaş ödediğiniz prime yetmiyor değil mi İsmail? Yetmiyor değil mi? Yetmiyor. Ama bak şimdi 26 Mart 2014'ten sonra muhtarların maaşı asgari ücretten az olmamak kaydıyla hepsi SSK'lı oluyor. Ne yapacağız o zaman? Ben niye sevmeyeyim seni lan? Sevmiyor diyorlar ya, kötülük yapıyormuşum. Niye kötülük yapayım ya? Bundan daha büyük iyilik var mı? Var mı? Ben diyorum ki eğer ki sen bu köye mezarlık yaptıysan, bu köye araba aldıysan, bu köye ambulans aldıysan, bu köye çöp aldıysan, bunların hepsi senin köyünde kalacak. Muhtarlık olarak kullanacaksın. Ben de belediye olarak sana katkısal olarak onun mazotunu ve masrafını karşılayacağım. Yani insanlar bunları ters çevirmekte bu kadar mahir olmalarını falan anlamıyorum yani. Vallahi billahi anlamıyorum. Sen böyle bilmiyordun değil mi? Bilmiyorum. Anlatmam lazım ama dilimde tüy bitti ki nasıl anlatayım? Sonra bir de dinleyen yoktu. Çağırmıyorlardı, ben öcüyüm ya. Öcüyüm ya. Bakın, baktık Bandırma'da şey yaptılar. Şimdi muhtarı görünce aklıma geldi. Bandırma'nın senin muhtar olmana oy vermesen de sahibi olan benim. Ben vesile olan benim. Neden biliyor musun? Bandırma Paşabayır Mahallesi'ydi. Paşakent, Paşa Konak, Paşabayır'ı ben yaptım. Ya Bandırma'nın nüfusu 40 bin. Paşabayır'ın nüfusu 40 bin. Ya kardeşim üçe bölelim dedi. Onun için bile meclisi bastılar be. Yani sende bile hakkım var ama senin hakkını alamadım da alacağım. Alacağım. Otomobil 2011 yılından La Tututa. Ne demekse o bilmiyorum. La Tututa marka iki tane araba almış. La Tututa, La Tututa, Ford bilmem ne. Bir tane de Isuzu. Audi falan filan. 13 tane araba almışlar. Ondan sonra baktım, ulan bu Audi nerede? Yazı İşleri Müdürlüğü'nde. La Tututa'larda onlar da Yazı İşleri Müdürlüğü'nü almış. Bunlar mı kullanıyor?
Şimdi ben belediye başkanıydım. Benim şoförüm yoktu. Benim şoförüm yoktu. Yardımcım da vardı. Araba istedi, şoför istedi. Oğlum dedim, bu kadar asil olmayın, asaletli olmayın. Allah ayak vermiş, yürüyün dedim. Onlara vermedim. Bir baktım şimdi yardımcıları bile, yan kayalar bile böyle yandan çarptı oturuyor, kapıyı şoför açıyor. Yoksa inmiyor çünkü. Yani sadrazam oldukları için biz, ya ben dondurmacılıktan gelmiş halk çocuğuyum, halk. Onları bilemeyeceğim. Allah onları da bak, 13 tane araç almışlar Suavi abi. Hepsi binek. Hepsi binek. Cemal Öztaylan da 43 tane araç almış. Ama hiç latutu da falan almamış. Bandırma Belediyesi'nde ne lazımsa kamyon ve iş makinesi almış. Ben de 43 tane. Aramızdaki fark bu. Aynı teraziyle beni tartmaya kalkanların aklına turp suyu sıkarım. Hiç kimse de tartmaya falan da kalkmasın zaten. Ondan sonra baktım. Bunu da şimdi gördüm, ondan baktım. Bandırma'da dedim çok iş yaptılar. Doğru. Okumuşsunuzdur. Çöp bidonlarını boyadılar. Vallahi billahi doğru. Kitaba basmışlar bile. Kitaba. Vallahi basmış. Söyledim, okudunuz değil mi? Çöp bidonu Allah bin kere razı olsun, çok büyük iş yapmışlar. Onu da boyamışlar. Ondan sonra baktım nizam intizam. Nizam intizamda birinciler. Yemin ediyorum birinciler. Doğru. Şimdi ben buraya bu balıkçılar sahilden balık ağlarıyla, motorlarıyla bilmem neleri çekilsin. Sevgi yolunu ve Cumhuriyet Meydanı'nı ben yaptım. Ben. Onlar yapmadı. Onlar sefasını sürüyorlar. Baktım orayı da hizaya getirecek. Ben hizaya getirmiştim. Hizaya gelecek zannettim. Bunlar baktım. O şeyleri de vermişler. Sokakları falan. Balıkçı motorlarını orada dümdüz dizmişler bak, görüyor musun? Asker gibi dizmişler, Allah razı olsun. Buraya da getirememişler yalnız. Şimdi bak. İnsanlar iş yapar. Ama bazı insanların yaptıkları işlerin yanlış olmamasını, yapılan işleri de bozmak için demokratlaşlar mı, demokratikleşme ve sosyalleşme adı altında yapmamalı. Bak, bu garajı, galericiler sitesini, belediye binasını Bandırma Belediyesi'nin 1 lirası olmadan ihale biz ettirdik. Doğru mu? Keyfini sürüyorlar. Ne kadar güzel. Onları da basmaya. Ama benim korkumdan açacaklardı da deniz şeye gelecek, Kılıçdaroğlu gelecekti. Aha dedim orada çıkacağım, böyle böyle bağıracağım. Benim korkumu açılış bile yapamadılar. Bak ne kadar büyük adamım gör. Ne kadar büyük adamım gör. Allah'a şükürler olsun.
Parti arasını açlar.
Şimdi burada benim derdim şu. Üzüldüğüm şu. Bu demokrasidir.
Ya kardeşim, marangozsan emtiyazı kereste. Demirciysen, inşaatçıysan 8'lik, 10'luk, 12'lik, 14'lük, 16'lık betonla beraber ev yaparsın. Belediye başkanlığının döneminde o stres içinde, o stres içinde Bandırma'mın 17 mahallesinin 9 mahallesinin altını üstüne getirirken, yaparken bilmeden istemeden gönlünüzü kırmışımdır. Kalbinizi kırmışımdır. Ulaştıklarım veya ulaşamadıklarım olabilir. Gönlünüzü kırmışım ki oylarınız bize tahvil olmadı. Bundan dolayı kimin gönlünü kırdıysam ben hepsinden özür diliyorum. Çünkü